Panorama News Sesli Köşe'de Vahit Göz'ün Gaza Gelme, Çaya Gel başlıklı yazısını dinliyorsunuz. İklimlerin insan sağlığı ve psikolojisi üzerinde etkisi bilinen bir gerçektir. Yaz mevsimi sıcak havanın en etkili olduğu mevsimdir. Bu mevsimde özellikle yaşlı ve çocukların çok daha dikkat etmeleri gerekir. Bunun yanında kalp hastalarının, tansiyon hastalarının da sıcak havalardan olumsuz etkilendiği bir gerçektir. Bir de bu mevsim evliliklerin en yoğun olduğu mevsimdir. Havaların sıcak olmasıyla bireylerin gaza gelmesi veya sazan gibi atlaması arasında bir bağlantı var mı yok mu bilimsel bir araştırma bilmiyorum. Ancak sanki havanın ısınmasıyla insanların duygusal tepkileri, eylemleri, ani refleksleri birkaç kat daha artıyor gibi. Fakat Orta Doğu ve Doğu toplumlarında duygusal bir yapının hakim olması bilinen bir gerçektir. Bu toplumlarda akıldan ziyade duygular davranışları yönetir. Yazının ironik kısmından ziyade insan ilişkilerinde gaza gelme ve sazan gibi atlama davranışlarının temelinde duygusal tepkilerin kontrolsüz ve düşüncesiz bir şekilde ortaya çıkması yatmaktadır. Çabuk gaza gelen, her şeye düşünmeden, tartmadan cevap yetiştirmeye çalışan, ani tepkiler veren bireyler, özellikle çift ilişkilerinde ve sosyal insani ilişkilerinde olumsuzluklar yaşar. Sorunun ne olduğunu tam anlamadan, dinlemeden hemen karar alan, yargılayan kişilerin sıkça özür dilemek zorunda kaldıklarını ya da kalacaklarını söylemek mümkündür. Her türlü ilişkide ani kararlar vermek veya sinirle yapılan her bir hareket partnerin güven duygusunu zedeler. Duygusal kontrol yerini kontrolsüzlüğe bırakır. Zamanla bu güven erozyonu ilişkilerde iletişim problemlerini tırmanışa yöneltir. Yanlış anlaşılmalar, tartışmalar ilişkilerde daha sık görülmeye başlar. Gaza gelme ve düşünmeden hareket etme ilişkide sürekli bir stres ve gerginlik kaynağı olabilir. Partnerler ne zaman ne olacağını kestirememenin kaygısını yaşarlar. Duyulan bir haberin, görülen veya izlenilen bir şeyin üzerine gösterilen ani tepkiler, olayın hemen tarafı olmasına sebep olabilir. Bu tür yapıdaki bir partnerle uzun soluklu ilişki geliştirmek diğer taraf için hiç de kolay olmaz. Peki gerek Doğu toplumu olan bizlerin, gerekse de yapısal gaz yükü fazla olan bireylerin çift ve arkadaşlık ilişkilerinde nasıl bir yol izlemeleri gerekir ki sazan gibi atlamaktan kurtulsunlar? Öncelikle her bir birey empati eksikliğini gidermeli. Çünkü empati eksikliği ilişkilerde duygusal bağların zayıflamasına neden olur. Kişinin karşısındaki kişinin duygularını ve düşüncelerini anlamaya çalışması gayret göstermesini gerektirir. Neden olmasın? Olabilir. Bir de bu açıdan bakayım gibi kendini esnetici bakış açılarını geliştirmeli.
Daha sonra duygusal farkındalık adını verdiğimiz konuya odaklanması gerekir. Yani kendi duygularının farkında olmak ve bu duygulara uygun tepkiler geliştirmeyi öğrenmek gerekir. Profesyonel destek almak, nefes egzersizleri yapmak, yürüyüş yapmak, kendine zaman ayırmak gibi teknik ve desteklerle gaza gelmenin ve sazan gibi atlamanın önüne geçilebileceğini söyleyebiliriz. Yazıma son verirken sizleri Orhan Veli'nin Beni Bu Güzel Havalar Mahvetti şiiriyle baş başa bırakıyorum.
Beni bu güzel havalar mahvetti. Böyle havada istifa ettim. Evkaftaki memuriyetimden. Tütüne böyle havada alıştım. Böyle havada aşık oldum. Eve ekmekle tuz götürmeyi böyle havalarda unuttum. Şiir yazma hastalığım hep bu güzel havalarda nüksetti. Beni bu güzel havalar mahvetti.